Fenerbahçe'nin gözdelerinden Evan Guessand 30 milyon euroluk anlaşma olmasına rağmen Suudi Arabistan ekibi Neom SC'ye gitmeyi reddetmişti. Fildişili golcü için Fenerbahçe sesleri yükselse de oyuncu kararını Premier Lig'den yana kullandı. İmzayı attı, Fenerbahçe'ye Evan Guessand'dan kötü haber geldi. Aston Villa, Evan Guessand'ı kadrosuna kattığını duyurdu. Fildişili golcünün bonservis bedeli 30 milyon euro. Suudi Arabistan'ı reddetmişti. Fenerbahçe'nin gündemini oldukça meşgul eden Guessand, Suudi Arabistan ekibi Neom FC'nin teklifini reddetmişti. Fenerbahçe'ye transfer olacağı konuşulsa da oyuncu kararını Aston Villa'dan yana kullandı. Guessand sezonu 42 maçta 13 gol ve 10 asistle tamamlamıştı.